Herkese günaydın. Aslında uzun bir aradan sonra günaydın bence. Sizinle görüşmeyeli neler neler oldu, neler neler oldu. Instagram'dan takip edenler muhtemelen haberleri vardır olaylardan, olanlardan. Bir pozitif durumu oldu ve ben pozitif oldum. Gerçekten çok zormuş. Çünkü insan başına gelmediği zaman geçmiş olsun deyip telefonu kapatıyor. Ama kendi başına geldiğinde o işler öyle olmuyormuş. Çünkü başka birisi pozitif olduğunda geçmiş olsun, ay canım çok üzüldüm, inşallah çabuk atlatırsın falan. Tabii bunları yürekten diliyoruz insanlar için ama telefonu kapattığımızda hayat bizim için devam ediyor. Yani bu acı gerçek. Ama ben gerçekten zorlandım. 2 aşım vardı biliyorsunuz. Yani ona rağmen benim bağışıklığım da çok düşüktü. Yeni sezaryenden çıktığım için ben birazcık kendimce sıkıntı yaşadığımı düşünüyorum. Nefes darlığı falan çekmedim ama öksürük ve boğaz ağrısı inanılmaz derecede beni çok zorladı. İki kelimeyi yan yana getiremiyordum öksürmekten. Bu yüzden de bayağı bir şey böyle sürekli bir öksürük öksürük durumu olmaktan göz altlarım çöktü. Şu an makyaj var, görmüyorsunuz. Göz altlarım çöktü ki bunun artı olarak bir de gece uykusuzluk bölümü eklendi Alper sayesinde. Alper'den bu dönemde uzak kalmam gerekiyordu ama çok fazla uzak kalamadım. Sonuçta yeni doğan bir bebek ne kadar uzak kalabilirsin? Emziriyorsun ve sadece sana bağımlı bir bebek. Bu yüzden maskeyle dolaşmak zorunda kaldım. Ev içerisinde maskeyle dolaşmak çok zormuş. Nefes alırken daha da zorlanıyorsunuz. Maske sizi daha da boğuyormuş gibi hissediyorsunuz. Ben bir hafta sürdü. Bu bir hafta içerisinde işte eşim ve Ahmet Han da test vermişti. Onlar negatif çıktılar. Bir tek ben pozitiftim. Bu bir hafta içerisinde Ahmet Han da benimle temaslı olduğu için okula gidemedi haliyle. Onunla beraberdim. Üstüne üstlük eşim işe devam etti. O da temaslıydı fakat 3 aşısı da tam olduğu için ve herhangi bir belirti göstermediği için ve testi de negatif çıktığı için işine devam etti. Ama Ahmet Han'la beraber ben evdeydim. Aslında test olmasaydım ben zaten Covid olduğumun farkındaydım. Tek çocukla iyileşirdim diyorum. Şimdi tabii ki de test olmam tabii ki de olması gereken bir şeydi ama hani Ahmet Han okula devam edemediği için iki çocukla ben evde tek başıma yalnız kaldım. Eşim bazen gece çalıştı, bazen gündüz çalıştı ve bu süreç beni tek başımayken çok zorladı. Hasta olduğunuz için daha zorluyor yani. En azından hani Ahmet Han okula devam ediyor olsaydı ben evde yine kendi başıma Alper uyudukça ben de uyurdum, dinlenirdim, çabuk toparlardım gibi hissediyorum ama tabii ki de test olduktan sonra Ahmet Han'ın okula gitmemesi kadar doğal bir şey yok.
Neyse, bu durumu böyle atlattık. Bol bol C vitamini, bol bol su. Doktorum emzirmeme devam etmemi söyledi. Bunu soran arkadaşlar için de söylüyorum. Emzirmeye devam ettim bu süreçte. Sadece çok fazla sıvı tükettim. İşte kelle paça çorbası falan almış eşim. Hiç sevmem ama onu falan içtim yani. Yeter ki iyi olayım diye. İnsan ne elden gidince onun değerini daha iyi anlıyor. Bu da sağlık tabii ki de. Yani sağlığım tabii ki elden gidince bayağı bir sarsıldı. Bir de bir evde anne hasta olunca ev elden gidiyormuş. Onu anladım. Neyse ki bugün daha iyiyim. Kendimi toparladım. En azından üzerimi giyindim. Makyaj yaptım ya, bu benim için o kadar önemli bir şeymiş ki kendimi iyi hissediyorum. Şu an sadece tek hissettiğim şey baş ağrısı. Çok fazla başım ağrıyor. Çünkü hala buralarım dolu bence. O yüzden belki baş ağrısı yapıyor, bilmiyorum. Böyle yere eğildiğimde kafam zonkluyor. Tekrar kafamı kaldırdığımda bayağı bir zonk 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 yapıyor. Bu süreçte parol kullanmaya devam ediyorum ağrım çoğaldığında. Ama iyiyim. Artık karantinamız da bitti. Biteli 2-3 gün oluyor. Kendimize geldik. Hastalıktan bir doğrultamamıştık kendimizi. Şimdi kendimize geldik ve güne bomba gibi inşallah başladık. Sizlere de böyle kısa bir özet geçeyim istedim. Çok konuştum ama sizlerle konuşmayı da çok özledim. O süreçte video çekmek çok isterdim ama inanın bana kendimde değildim. Sürekli yattığım bir dönemdi. Neyse ki bundan sonra inşallah tempolu bir şekilde tekrardan aranızda olacağım. Şimdi çorba yaptım. Tarhana çorbası. Akşama eşim balık alıp geleceğim. Sen sadece salata yapsan yeter dedi. Şimdi çorba yaptım. Çorbayı biz öğlen içelim. Kalırsa akşama da içeriz diye düşünüyorum. Öğlen olunca böyle bir elim ayağım titremeye başlıyor. Emzirince insan bir hoş oluyor. Ahmet Han geçen hafta okula gitmedi. Benden dolayı temaslı olduğu için. Bu hafta da okula gitmiyor. Bu defa da öğretmenin eşi pozitifmiş. Öğretmenin temaslı olduğu için sınıfı maalesef ki tatil edildi. O yüzden Ahmet Han da evde benimle beraber. Yani aslında iki çocuklu hayat 2 haftadır benimle beraber. <laughs> En azından yani bak her zaman şöyle düşünüyorum. Ahmet Han'ı okula gönderdiğimde Bir nebze rahat ederim diye düşünüyorum. Çünkü şu an Ahmet Han'a tam anlamıyla güvenmiyorum. Çocuğu bırakma konusunda tabii ki güvenmiyorum. Çünkü o da çocuk. Çünkü Alper uyuduğunda ben de uyurum diye hayal kuruyordum. Gecelerimiz birazcık uykusuz geçmeye başladı son dönemlerde. Şu anda Alper uyuyor mesela. Kucağımda uyudu. Çorba yaparken o da kucağımda uyudu. Yatağına yatırdım, istemedi. Kucakta uyudu. O uyuduğunda ben uyurdum. Ama Ahmet Han uyanık kalacağı için o yüzden uyuyamıyorum da. Gerçekten zormuş arkadaşlar. Beni niye kimse uyarmadı <laughs> dermiş. Yok yok, şimdi gözünüzü korkutmayayım. Çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Ben en çok neyden korkuyordum biliyor musunuz? Size saçma gelebilir ama ben herkese açık bir mecrada paylaşım yaptığım için saçma sapan çok fazla yorumlar aldım hamileyken. İşte birinci çocuğunuzu seviyorsunuz, ikinciyi sevmeyeceksiniz, ikinciyi seveceksiniz, birinciye haksızlık edeceksiniz gibi böyle o kadar saçma, benim psikolojimi etkileyen yorumlar aldım ki her ne kadar etkilenmiyorum desem de beynimin bir köşesinde her zaman beni de düşündüren şeyler oldu bunlar. Acaba ikinci çocuğumu sevebilecek miyim, sevecek miyim, yoksa birinciyi daha mı çok seveceğim? Böyle saçma sapan psikolojimi bozan şeyler vardı. Ama hiç öyle olmuyormuş. O kucağınıza aldığınızdaki his birinciyle aynı. İnanılmaz güzel bir duygu. Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Zor dediğime bakmayın. Ben işin şakasındayım. Tabii ki çocuk bakmak sonuç olarak kolay değil. Ama işte alışacağız bakalım. Biz de şimdi çorbamızı içelim. Bu konuyu daha sonra detaylı konuşuruz. Yanıma gelen arkadaştan dolayı çok fazla uzatamıyorum bu sevgi sözcüklerini. Hepinizi seviyorum. <laughs> Görüşürüz. Biz bir çorba içelim.
Gitti.
Otur bakalım.
Ama
Uzat kollarını.
yok.
Dur. Şimdi bir de bunu. Üstün kirlenmiş.
Neden üstüm kirlenmiş?
Kolların kirlenmiş. Onu yıkayalım. Tamam mı? Dur. Şimdi ekmek de vereceğim. Çorba da vereceğim. Çorbanın içine ekmek koyacağız. Tamam mı Ahmet Han? Eğer çorbanı güzel bitirirsen ekmekleriyle beraber pudingden o zaman yiyebilirsin. Anlaştık mı?
Allah diyor.
Bekle, ben ekmek koyacağım şimdi.
Anne torba nasıl yapılıyor bilmiyorum ben.
Bir gün beraber yaparız anneciğim. Ne dersin?
Olur.
O zaman öğrenirsin sen de.
Hı.
Şimdi biz çorbalarımızı içtik. Ahmet Han'ın bir etkinlik vardı. Onu yapacağız beraber. Ben çizdim. O da kesiyor. Kestiklerini de buraya koyuyor. Şimdi bu böyle kare, dikdörtgen çalışması olacakmış. Öğretmenimiz canlı derste öyle söylemişti. Böyle rengarenk el işi kağıtlarıyla işte gazetedeki, kitaplardaki kareleri, dikdörtgenleri keseceğiz. Daha sonra böyle bir A4 kağıdına onları yapıştırıp bir resim yapacak Ahmet Han. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, ben de merak ediyorum. Evet, Ahmet Han başladı etkinliğini yapmaya. Şimdi böyle kestik demiştim ya, bunları da yapıştıracak böyle resmine. Nasıl bir şey çıkacak hiç karışmıyorum, kendisi yapsın diye. Kendisi yapıyor bakalım. Öteki arkadaş da Alper Bey de burada uyanmış. Uyanmış da bizi bekliyormuş. Birileri beni alsın diyormuş. Ne oldu? Uyandın mı sen? Uyandın mı? Bizi mi bekliyorsun? Oy, oy. Gel annem sen gel. Evet, bu arada Ahmet Han etkinliğini bitirdi. Bu şekilde yapmak istedi. Hiç karışmadım. Kendi kendine rastgele yapıştırsın istedim. Şimdi ne yapıyor Ahmet Han? Ne yapıyorsun? Puding yiyor. Tabii ki de etkinliğini bitirince ben ona puding sözü vermiştim. Bir de çorbasını bitirince tabii ki de. Şimdi pudingini yiyor. Değil mi papatya? Afiyet olsun. Burada da diğer arkadaş gazıyla uğraşıyor. <laughs> İnşallah onu çıkarınca o da rahatlayacak. Al bakalım. İster misin? İster misin? İstemedim. Yiyecek misin? Niye gözyaşın aktı senin?
Yapamadım. Yapamadım.
Niye gözyaşın aktı? Şu üstünün haline bak. Nasıl kirlenmiş. Nasıl? Nasıl? Her yeri oyun hamuru olmuş. Hadi bunu ye de madem. Al. Sen bunu ye. Sonra üstünü değiştirelim senin de. Ne dersin? O. Gitti. Dıgı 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 dık. <laughs> Dıgı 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 dık. Ahmet Han, aklıma bir şey geldi. Ben şimdi bu çikolatayı saklayayım. Sıcak soğuk yapayım, sen onu bul. Ne dersin? Olur mu? Çikolatayı saklayayım. Sıcak soğuk sıcak soğuk yapayım, sen onu bul. Nasıl fikir? İyi fikir mi? <laughs> Sarhoş. Kalk hadi. Gerçekten uyukluyordu da ben uyandırdım. Dıgı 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 dık dıgı dıgı dık. Tamam, ben şimdi saklıyorum. Sen o zaman gözünü kapat burada, tamam mı? Anlaştık mı? Hı hı. Allah'ım. Sakladım Ahmet Han.
Acaba nereye sakladım?
Nereye?
Bu benimkisi. Bu seninki değil. Bu benimki. Evet. Soğuk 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 soğuk. Soğuk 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 soğuk. Çok soğuk çok soğuk çok çok. Soğuk soğuk. Ay sıcak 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 sıcak. Sıcak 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 sıcak. Ilık ılık ılık. Çok sıcak değil. Ilık ılık ılık ılık. Ilık ılık ılık ılık.
Nerede?
Soğuk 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 soğuk. Sıcak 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 sıcak. Masanda değil.
Nerede?
Masanda değil. Şu an sıcaksın. Soğuk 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 soğuk. Soğuk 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 soğuk.
He.
Değil anneciğim. Oralara koymadım. Çok soğuk. Çok çok soğuk Ahmet Han. Çok soğuk. Oralarda hiç değil.
Nerede?
Allah Allah. Bulamadın mı gerçekten de?
Evet.
Masanın o taraflara doğru git. Sıcak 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 sıcak. Çok yaşa. Çok sıcak çok sıcak. Hayır soğuk. Hayır ayağa kalk ayağa kalk. Ayağa kalk. Şimdi git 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 biraz. Evet sıcak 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 sıcak. Kaloriferler yanıyor mu?
Evet.
<laughs> Buldum. Afiyet olsun papatyam. Şimdi Alper uyuyor. Ahmet Han da bir güzel oyun oynuyor. Telefonu sabitliyorum. Ahmet Han da bir güzel içeride oyun oynuyor. Ben de hızlıca ne yapacağım? Salatayı yapacağım. Marul salatası yapacağım bir güzel. Bir de yanına şey yapmıştım. Gündüz çorba yapmıştım ya. O var. Ondan sonra bir de makarna yapayım dedim. Balığın yanında makarnayı çok seviyorum. O yüzden onu da yaptım. Eşim de şimdi balığı alıp gelecekmiş. Bir de size ne diyeceğim. Şimdi biz Diyarbakır'daki balıkçıda, yani oradan balık alırken balığın yanına salatasını, limonunu, ondan sonra ne bileyim yani hani her şeyini koyuyorlardı. Burada sadece balığı gönderiyorlar. <laughs> Balığı da dışarıda pişirttiriyoruz. Hani kuru bir balık geliyor sadece. Diyarbakır'dayken yanına salatası, işte ne bileyim ya limonu, hani istenilen birçok şey koyuluyordu. Burada salata vermiyorlarmış. Gerçi ben burada şeyin farklılığını da gördüm. Tabii her yer farklı. Ama sanırım bir Diyarbakırlı Diyarbakır'ı benim kadar övmüyordur.
O derece orayı sevmişim, benimsemişim. Burada şey de çok farklı. Akşam yemeğe gidiyorsunuz mesela bir yere. Yemek yiyorsunuz. Yemekte sadece işte ne söylediyseniz o geliyor. Tabii Serpil ne bekliyorsun falan diyenler olur şimdi. Ya oradayken ben diyorum ya, benim orada damak tadım oturdu resmen. Ben orada yemek yemeyi öğrendim bence. Oradayken yemek söylüyorsunuz. Yemekten önce Allah Allah neler geliyor. Çiğ köftesi, acılı ezmesi, ondan sonra ne bileyim ne derler ona işte yoğurtsu, yoğurdu bilmem nesi, böyle masa öyle bir doluyor ki. Sen diyorsun ki ben bunları söylememiştim ya falan diyorsun böyle <laughs> istemsiz olarak bir garipsiyorsun. Onlar çok fazla böyle göze hitap ediyorlar, masayı dolduruyorlar. Sen yemek gelene kadar zaten o mezelerden böyle yerken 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 resmen doyuyorsun onlarla beraber. Sonra üstüne bir de yemek getiriyorlar. Yani daha ne olsun. Burada yemek söylüyorsunuz. Sadece yemek geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Sadece o söylediğiniz yemek geliyor. Diyorum ki hani salata getirecekler mi acaba falan diye böyle bekliyorum. Salatayı da söylemek gerekiyormuş ama orada salatası, domatesi, bilmem nesi her şeysini getiriyorlardı. Ve burada ekstra olarak salatayı da sipariş ediyorsun. Allah'ım yani şey oldum. Sofralar böyle eksik kalıyor. Diyorum ki salata gelmeyecek mi hayatım falan diyorum dışarıda yemek yerken. Yok diyor, onu diyor ekstra sipariş edeceğiz diyor. Aa öyle miymiş falan oldum böyle. Balıkta da aynı hesap. Yanında salata malata gönderirlerdi. Ben sadece makarna yapar bırakırdım. Şimdi salatayı da yapıyorum olmadığı için. Neyse. Artık alışacağız. Yavaş yavaş alışıyoruz ama insan sürekli kıyas yapıyor. İster istemez kıyas yapıyor. Burayı çok seviyoruz. Buraya gelmeyi çok istedik. O yüzden hani o anlamda da yanlış anlaşılmak, yanlış bir şey aksetmek istemem. Ama Doğu'nun mutfağı yani gerçekten hiçbir yerde kıyaslanamazmış. Ben çok seviyorum oranın mutfağını. O yüzden size de söylüyorum.
Evet, babuşkomuz geldi. Çorbaları koydum şimdi. Bahsettiğim şey buydu. Sadece balık var burada. Yanına bir şey koymuşlar mı? Beni utandırın hadi. Sadece balık.
Başlar. Neden çiçek açar ağaçlar? Bize meyve vermek için yeniden çiçek yapar onlar ve ilkbahar böyle bize evet, havalar ısınmaya başlar.
Ba.
Aynen öyle. Ahmet Emre nereye gittim? Beni dinle bir. Herkes evden 3 tane kaşık getiriyor. Koş, başlayalım.
Kaşık al. Al çabuk. Çabuk çabuk. 3 tane kaşık, 3 tane kaşık. Hadi hadi. Küçük kaşık al, evet. Hadi götür. Götür götür götür. Tamam. Bakayım.
Öğretmenim tane.
Aferin size. Bakayım, evet.
Şimdi geldim mutfağa. Kahve yapacağım. Ahmet Hanım canlı dersi şimdi bitti. Güzel bir kahve yapayım, güzel bir sunum yapayım istedim. Hazır Alper de uyuyorken böyle kendimizi biraz şımartalım. Ay, arkadan Alper'in sesi geliyor. Bu fincanlarım dolaba sığmadığı için böyle kutusunda saklıyorum bunları. İnşallah kendi evimizde böyle tek tek dizmek de nasip olur. Eğer tayinciyseniz, az önce Instagram'da da söyledim bunu. Tayinciyseniz hiçbir eşyanın kutusunu atmazsınız. Böyle her taşındığımda bunlar kendi kutularına geri giriyorlar. Daha sonra da tekrardan geri çıkıyorlar.
Bugün sürekli yiyecek içecekten gittik.
Dostum. Kelepçe çok iyi.
Siz ne yapıyorsunuz?
İstediğin gücü kullan. Bu kelepçeden kurtulamazsın. Annesi iki parmağımla Ahmet Han kelepçede kaldı. Oğlum.
Kelepçeledi mi baban seni?
Kurtuldu ya. Ya kurtuldu. Hadi yavaş.
Seni almıyorlar mı anneciğim aralarına? Almadılar mı seni oğlum? Seni ben alayım, tamam mı? Seni ben alayım, tamam mı anneciğim? Gel bakalım. Teyzeleri Ahmet Han normalde saat 10'da yatıyor. Ama biz Ahmet Han'ın pijamalarını giydirdik. Ondan sonra saate bir baktık. Saat 9.30, daha 10 olmamış. O yüzden 10'a kadar hemen birazcık masa maçı oynayacaklarmış babasıyla. Yalnız şu an masa maçı değil, yer maçı oynuyorsunuz.
Ya oğlum.
<laughs> Hayatım.
O zaman hatta söylüyorum.
Beraber maç oynayacaklar, sonra yatacak.
Yer maçı oldu. Ya bu niye girmiyor ya?
Kardeşi de burada uyuyor.
Yemezsin. Ben kaçarım.
Şimdi damaya geçtiler.
Tamam kaçtım. Şimdi geri olmaz dedim.
Allah'ım.
İleriye oyn. Hayır.
Ama sen de gelin.
Biz de ne yapıyoruz?
O gider artık. O gitti o. O kaçtı o kaçtı o.
Biz de şuradan ışığı bir açayım.
Tamam ileri gitti ileri. Sen dama yap. Heh. Dama. Şimdi onun önünden çekil yer yoksa.
Hop, baş döndürdük biraz. Oo, biz de kucak kuşu oldu bu ya.
Aferin. Ne yaparım?
İyice annesini kucak kuşu oldu, yaka iğnesi oldu. Biz de Alper kuşumla geziyoruz evi. Bir uyuyor, bir uyanıyor, bir uyuyor, bir uyanıyor. En sevdiğim halleri, Ahmet Han'ın da en sevdiğim hali buydu ve hiçbir zaman şikayetçi olmadım bu halinden. Sürekli böyle hani buramda dursun, böyle gezelim. O kadar ben de seviyorum ki zaten çok hızlı geçiyor bu dönemleri. Ben kucağa alıştırıp alıştırmama olaylarına çok karşıyım. Kucaklayabildiğiniz kadar kucaklayın. Çünkü yani şu koku, şu duruş, şu yatış, bu uyuyuş hepsi çok çabuk geçiyor. Çok özlüyoruz sonra. Bakalım bizim ne kadar sürecek bu sürecimiz.